Evet, BTG alan taramayla test sahasına geldim. Test sahasını hatırlıyorsunuz zaten. Bendeki Mini'nin son versiyonunu denemek için geldim. Kapalı anten kullanıyorum. Uzun olan kısım yukarıda en hassas haliyle tespit yapacağım. Altın mod 1'de bakacağım. Şimdi burada üzerinde şeyi yok ama burada çok eski bir kazma var. Makinenin salınımlarına bakmak istiyorum. Yani herhangi bir şey yok. Şimdi hepsinin üzerinden geçeceğim. Küçük küp demiş. Hafif kafa salladığına bakmayın. Benim yürümemden kaynaklı bir şey bu. Sağ tarafa doğru verdi. Evet, burada 1.75 24 ayar var. 1 gram, 1.75 gram. Şöyle yürümeye devam edelim. Küçük küp 2 sıra tuğla diyor. Mesela üzerinde tutuyorum. Herhangi bir tepki yok. Kola kutusu 70 santimde. Herhangi bir tepki yok. Sola dönmeye çalışmasının sebebi küp değil. Küpte de herhangi bir tepki yok. Aşağıda boş bir küp var. Hani bu hedefe doğru yönelmeye çalıştığı için böyle yapıyor. Şimdi bu bakır bakraç var. 2 metrede. Büyük de bir bakraç bu. Buna olan tepkilerini biraz yavaşlayarak bakacağım. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. Tam hedef tam karşımda olduğu için oraya doğru gitme peşinde. Şöyle yürüyoruz. Şimdi 5 gramı yakaladı. Sol tarafa belki bir selam verir. 1.75 az önce gördüğümüze. Evet, oraya göndermeyeceğim. Az önce gösterdiğim şu beyaz taşın altı zaten. Oraya döndürmedim. Devam ediyorum. Sağa doğru döndü. Evet, burada 3,5 metrede 5 gram var. Yaklaşık 7 senelik bir şeyi var. Tarihi var. Onun dışında çeşitli metallerin üzerinde yürüyeceğim. Eski mıh 50 kuruş. 5 gramı gösterdi. Salmadım makineyi o tarafa doğru. Üzerinde neler yaptığını görmek istiyorum. Öküz nalı.
Dağınık para bu bronz ve gümüş içeren bir grup para. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. Sabit durduğum zaman o da sabit duruyor benim yürüme hızımdan. Bakracın üzerinden bir kez daha geçelim. Burada ekseni 5 gramla aynı olduğu için o yüzden dönüş yapıyor. Ama sabit bir şekilde durduğum zaman gene hedefine kilitlenmiş durumda. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Şu anda bunun gerçek hedeflerin dışında tespit ettiği ya da manyetik olarak tepki verdiği, kafa salladığı, yavaş dönmeye çalıştığı herhangi bir metal yok bu sahada. Bu şeyin de frekansın da, daha doğrusu çalışma sisteminin de sağlıklı olduğunu gösteriyor.